Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'a yeni bir güncelleme geldi. Bakalım nasıl olacak? Girelim şimdi oyunumuza. Ben de daha biraz önce girmiştim. Bir baktım güncelleme. Evet, bakın güncelleme. Şurada okuyun, biraz durdurayım şöyle. İyi haberler, Brawl Stars'ın yeni bir sürümü var. Güncelle diyelim. Evet, güncelleye bastık. 34 saniye, 35, 36. Güncelle. Hadi bakalım. Evet, güncelleniyor Brawl Stars. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar, bunu YouTube'a atacağım. Ondan sonra da Brawl Stars'ın yeni videosunu çekeceğim. Ama buna like gelmesini istiyorum arkadaşlar. Bu arada İbrahim Can Satılmış'ın kanalına abone olun arkadaşlar. Benim arkadaşım. Bana da abone olun arkadaşlar. Like atın ona da bana da. Evet. Evet, açılıyor. Hadi bakalım yüklen. Şimdi ne oldu? Durdu hemen. Evet arkadaşlar, yüklendi herhalde, burada durdurduğunu gösteriyor. Evet arkadaşlar, hepinize güle güle. Birazdan Brawl Stars atacağım. Aha, yüklendi işte. Evet zaten. Yüklendiğini görün. Hatta bir de bu oyunu İngilizler yapıyor yani. Hatta yeni bir tane karakter çıktı arkadaşlar bana. Bo karakteri çıktı. Onu da söyleyeyim. Onun videosunu çekmedim. Daha bu sabah çıktı canlı ders yaparken. Bu oyun yüklenmeyecek gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, hepinize güle güle. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hepinize güle güle. Birazdan Brawl Stars videosu geliyor.